Korkmuyorum dedi. Ölüm, şurada bir kapı var. Bu kapının öbür tarafına geçmek dedi. Değerli dostlarım, biz Müslümanlar olarak, inanan insanlar olarak İslam dinine girişimizin anahtar cümlesinde eşhedü deriz. Allah'tan başka ilah olmadığına, her şeyi O'nun yarattığına, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederiz deriz. Şahitlik, şehide, şehit, görmek, gören demek. Yani görüyorum, biliyorum, hissettim, yaşadım, ben buna şahidim deriz. Neye şahit oluyoruz? Neyi görüyoruz? Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh bir şeye baktığımda, her neye bakıyor isem baktığım hiçbir şey yoktur ki öncesinde Allah'ı görmeyeyim der. Hz. Ömer radıyallahu anh hiçbir şey yoktur ki gördüğüm, onu görürken Allah'ı da görmüş olmayayım der. Yani görüyorum. Hz. Osman radıyallahu anh hiçbir şey yoktur ki onu gördükten sonra peşinden hemen Allah'ı görmüş olmayayım. Hz. Ali radıyallahu anh der ki görmediğim Allah'a inanmam. Hz. Ali'ye sorarlar, bu çok enteresan bir söz. Nerede gördüğün Allah? Nerede görüyorsun? Nerede görmüyorum ki? Onun olmadığı yer var mı ki? Der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin, günaha girersiniz der. Onun yarattıkları üzerinde, varlıkları üzerinde düşünün der. Yani düşüncemizi onun yarattıkları üzerine odaklayın. Allah'ı böyle müşahede edin der. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın güzel isimleri vardır. O güzel isimlerle onu çağırın, ona dua edin, ondan isteyin der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde Allah'ın 99 ismi vardır. Her kim onları kavrarsa, ezberlerse cennete girer. Buradaki ezberlemekten kasıt ezberleyip zihnimize yerleştirmek değil, men ahsaha, tam kelime anlam olarak daha içerikli olarak kim kavrarsa, yani bu alemde her ne tecelli ediyor ise her birinin Allah'ın isimleriyle tecelli ettiğini bir insan kavrar, şahit olur, eşhedü derse işte o kimse cennete girer. Onun dünya hayatı da cennet hayatı olur. Ahirette de cennete girer.
Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir hırsız yakalar. Bu hırsız uzun zamandır hırsızlık yapar. Bir kere yakalanmadı, iki kere yakalanmadı, devam etti. Sonunda Hazreti Ömer onu yakaladı. Hırsızla konuşur, ona der ki, bu hırsızlığı önce yaptın, Allah Settar ismiyle tecelli etti, gizledi, örttü. Settar, gizleyen, örten demek. Ama sen kıymetini bilmedin, devam ettin. Sonra Afuv ismiyle tecelli etti, seni bağışladı, af etti. Ama sen gene bunun kıymetini bilmedin, devam ettin hırsızlığa. Sonunda Allah Adil ismiyle tecelli etti, Ömer'e yakalandın. Yani görünürde Ömer'e yakalandın, Ömer seni yakaladı ama burada bile tecelli eden nedir? Allah'ın adalet ismidir. İşte bu anlattıklarımızla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifinde daha iyi kavruyoruz. Allah'ım bana eşyanın hakikatini göster. Eşyayı görüyorum ama onun arkasında görünmeyen hakikati göster. Eşhedü derken müminlerin tav olduğu, arzu ettiği, yakalamaya çalıştığı noktalar bunlar. Görünen değil, tecelli eden zahirde gördüğümüz değil, onun arasındaki hikmeti kavramamı bana nasip et ya Rab. Efendimiz böyle buyurur. Hayretimi artır ya Rab. Hayret böyle artar. Görüneni değil, arkasındaki sırları çözmeye çalıştıkça eşyanın, olayların hikmetini kavramaya, arkasındaki planları kavramaya çalıştıkça kişinin hayreti artar. Efendimiz de onun için hayretimi artır ya Rab buyurmuştur. Bugün dikkat edin, önümüze sık sık getirilen şeyler, gözlerimizin önüne, kulaklarımıza haberler, yorumlar, anlatılanlar, şu modern yaşamın akışı içerisinde gözümüze gözümüze sürekli sokulanları değil, gözüme sokularak benden kaçırılan ne, ona dikkat et. İşte kaçırıyoruz gözümüze, kulağımıza, önümüze sürekli gelinen bilgilerle gözümüze geleni, önümüze gelene odaklanıyoruz. Arkasındaki hikmeti, hakikati ıskalıyoruz, kaçırıyoruz. Oysa Efendimiz hayretimi artır ya Rab diyor. İnsan hayretiyle olgunlaşır. Hayatın tadı hayretle doruğa ulaşır. Bu da görünenin değil, görünenin arkasındaki hikmeti, sırrı kavramakla mümkün.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi daha var, çoğumuzca malum. Ölmeden önce ölünüz. Burada da bir hakikate işaret var. Ölmeden önce ölünüz. Yani hayatı ölüme odaklanarak böyle sıkıntılı, mutsuz, umutsuz, dünya önemsiz, hayat önemsiz böyle yaşayın demek istemiyor. Ölümün arkasındaki sırrı, ölümün ötesindeki hikmeti kavrayarak ölmeden önce öl. Ölmeden önce ölümü kavrarsan güzel bir ölümle ölürsün. Burada kendi yaşadığım bir olayı paylaşmak isterim. Kayınpederimin vefatı benim için çok dikkati çeken bir hadise olmuştur. Onun hali. Kanser hastasıydı. Allah rahmet eylesin. Hastalığın son 3 aylık döneminde normalde kahve içmeyi çok seven bir insandı. Ama bu hastalıktan dolayı kahveyi de içemez olmuştu. Evde beraber oturuyoruz. Ölümünden 3 ay kadar önceki bir zaman dilimi. Kahveyi içemeyen o adam, kızım bir kahve yap da içelim dedi. Saat 12.30'a doğru geliyor. Biz istirahata çekilelim derken o içten duygularla, sıcak duygularla söyledi. Bir kahve yap da içelim. Bana da sordu, içelim mi? İçelim. Kahve içerken meğer iç duygularını bizimle paylaşıyor. Bir muhasebe anı yakalamış, o güzel duygularını paylaşmak için kahveyi vesile kıldı. Demek ki gideceğini, öleceğini hissediyor ve temiz duygularını paylaşıyor. Hayatıyla ilgili kısa bir muhasebe yaptı. Sonra evlatlarıma bakıyorum, Allah'a çok şükür hepsi ayaklarının üstünde. Sonra kimseye borcum yok. Kimseye hak borcum yok. Çok şükür Allah'a. Kimseye hak, hukuk noktasında takıntılı olmamasından dolayı şükrediyor. Sonra döndü bana, Abdullah ölümden de korkmuyorum dedi. Ve bunu söylerken yüzündeki emniyeti, güveni gözümün önünde hiç gitmiyor. Huzurlu, güvenerek korkmuyorum dedi. Ölüm, şurada bir kapı var, bu kapının öbür tarafına geçmek dedi. O bunu söylüyor ama ben onu dinlerken, yahu bu adama bunu söyleten duygular ne? Ölüme bu kadar sıcak, bu kadar hazırmış, bu kadar güvenle, bu kadar huzur içerisinde götürecek duygular ne? Benim merakım da, şaşkınlığım da bu noktadaydı.
Ölüm gününü de kısaca paylaşayım. Son 3 saat yolcu olduğunu gördük, kıbleye doğru çevirdik. 3 saat sürekli Kur'an dinleyerek son anı böyle geçti. Biz onu okurken o göz temaslarıyla arada bize bakar. Sonra vakit ilerledikçe, sona doğru yaklaştıkça eliyle şöyle hareketler yapıyor. Ne demek istediğini anlamadık önce. Önce ayak tarafında elini böyle salladı. Sonra yukarı doğru şöyle salladı. Gene bir şey anlamıyoruz. Bir şey demek istiyor ama. Sonra şuraya elini sallayınca anladık ki ruh çıkıyor. Ayaklardan başladı, yukarı doğru geliyor. Şimdi burada. Bu ne güzel ölüm. Sanki seyrederek ölümü, ruhun kendisinden çıkışını seyrederek gidiyor. Ve kelime-i şehadeti söylemekte gayet rahat. Son anda bile bir zorlamayla da olsa, çünkü gücü elinden gitmişti. Böylesine güzel, tatlı bir ölüm. Birçok ölüm görmüş idim. Kelime-i şehadeti söylüyorlar, zorluyorlar. Ölen kişinin yüzündeki sıkıntı, onlara hiç cevap vermeyişi, birkaç tane de olsa böyle müşahede etmiş idim ama bu ölüm, kayınpederin ölümü bende böylesine iz bıraktı. Peki böylesine ölümden önce sabırla, muhasebeyle ve ölümü bir kapıdan öbür tarafa geçmek olarak görecek şekilde huzurla ölüme hazırlanan bir insan hangi ilimle yetişmişti? Hangi bilgiyle yetişmişti? Soru burada. Küçük yaşta yetim kalmış. Ona ninesi bakmış. Fakirlik, sıkıntı içerisinde büyümüş. Mektep, medrese, ilkokulu zor bitirmiş. Sevmemiş. Mektep, medrese görmemiş. Dikkat dostlar, ne öğrendiyse ninesinden ve yaşadığı Senirkent'te, o mahalleden, o toplumdan öğrenmiş. İşte eski insanların hayata bakışı, eski insanların duygu dünyası, yeni insanların duygu dünyası. İşte modern yaşamdan nasiplenen bizler ve modern din anlatımlarından nasiplenen bizlerin kaybettiği şey, eski insanlarda olan yeni insanların, Müslümanlar olarak bizlerin de kaybettiği şey, eşhedü dediğimiz neyi görüyor, neye şahit oluyor, neyi efendim müşahede ediyor da bu kadar rahat, bu kadar güven içerisinde.
Yeni anlatımlarla ilgilintili olarak söylemek istiyorum. İşte Kur'an'ı anlamadan niye okuyorsun? Kur'an anlaşılmak için indi. Söylemleri, daha birçok söylemler var. Ama ben şimdi eskilerden örnek veriyorum. Bu yeni anlatımlarla kirlenmemiş olan Müslümanlardan, dedelerden örnek veriyorum. Ölürken böylesine huzurlu, güzel ölüyorlar. Eskilerimiz, birçoğumuz bunu müşahede etmiştir. Babalarımız, annelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz Kur'an okurlardı. Kaba tabirle hani cahil, dini bilmiyorlardı. Ama Kur'an okurken ağlıyorlardı. Ya dostlar, ne görüyordu, anlamadığı halde ne hissediyordu, ne müşahede ediyordu, ne yaşıyordu da gözünden yaşlar akıyordu. Eski büyüklerimizden secdede kalan babaları, nineleri, dedeleri hatırlarız. Öldü mü acaba diye uyarın diye itikleyip secdete uyandırmışızdır. Oysa orada kala kalmıştır. Hangi duygular, hangi müşahede, neyi görüyor, neyi yaşıyor da secdede öylesine aşkla kala kalıyor. Eskiler çok güzel rüyaları anlatırlardı. Şimdi rüyalar da bizi terk etti. Eskilerde olan bizde şimdi niye yok? Şimdi rüyada yok, şimdi çoğunlukla kabuslar var. Kabus görüyoruz, rüya değil. İşte fark bu, eşhedü ile anlatmak istediğimiz bu. Onların bilgisi çok değildi. Onlar din tartışması yapmıyorlardı. Onlar dini, ilimleri eksik de olsa nasıl görüyorlar, nasıl hissediyorlar ise yaşıyorlardı. Eşhedü denen, görüyorum, biliyorum, hissediyorum, müşahede ediyorum diye yaşayan insanlardı. Yani eskiler inandığını gören insanlardı. Şimdi gördüğüme inanırım diyen insanlar olduk. Bir kez daha söylemek istiyorum. Bugün modern hayat, modern din anlatımları da bundan nasibini alıyor. Her şeye gördüğüme inanırım diye bakıyoruz. Eskiler inandığımı görürüm. İşte aradaki fark bu. Bize lazım olan da eşhedü dediğimizde inandıklarımızı duygu dünyamızda, kalp dünyamızda, aşk, sevgi dünyamızda görmek, hissetmek. Değerli dostlarım, alemde her ne oluyor ise onu anlatmaya çalıştık. Bu alemde her ne oluyor ise Allah Celle Celaluhu'nun tecellisi ile, onun ol demesiyle oluyor. Biliyoruz ama düşünmüyoruz üstünde. Değil mi ki Cenab-ı Hakk'ın buyruğuyla bu alemde yeşil bir yaprak dahi onun programının dışında düşmez ise bu alemde tesadüf diye bir şey yok. Her şey ince bir program, ince ince hikmet ve hakikatler üzerine bir oluşum içerisinde.
Bize lazım olan eşhedü diyen insanlar, bunu müşahede eden insanlar olmak. Buraya bu şekilde odaklanmak. Yani alemde her şey onun tecellisi. O halde çevremize, insanlara, olaylara, alemde yaşanan her bir şeye ilahi tecelli ile bakmak. Şer bile görsek acaba Allah bu şerden nasıl bir hayır çıkaracak diye onu müşahede etmek, sabırla o hakikati gözlemlemek. Dostlar, sohbetlerimizde hep içinde yaşadığımız modern yaşamdan dolayı ister istemez vurgu yapmak istiyorum. Kişisel dünyamızda, aile dünyamızda bazı bağlardan koptuğumuz, farkında olmadığımız için sıkıntılar yaşıyoruz. Aleme bakarken çevremize de bu gözle bakalım. Eşhedü gözüyle. Yani bu eşim bana tesadüf değil. Bu evlatlarım bana tesadüf değil. Hep olumsuz yönleri öne çıkarma. Arka planda ne hikmetler, ne sırlar var. Neden ben bu hanımla evliyim? Neden bu çocuklar bana nasip oldu? Hikmetle baktığımız zaman inanın kapılar bir bambaşka açılacak. Bir cümle söylemek istiyorum. En olumsuz durumlarımız için dahi eşler birbirine, hanımefendi desin ki, ya neden başkası değil de bu adam bana nasip oldu? Adam desin ki neden bu hanım bana nasip oldu? Buradaki sır ne? Birbirimizin zahirde görünen söz ve davranışlarındaki olumsuzluklara takılarak değil, her birimizin batın iç boyutundaki güzelliklerini düşünerek, keşfetmeye çalışarak evliliğimizdeki tecellide bile bir hikmet var, bir sır vardır diye düşünerek huzuru aramak, mutluluğu aramak, bu gözle bakalım. Yuvamızda da eşlerimizde bakışta da eşhedü deki bilinci kurmaya çalışalım. Dostlar, güzel insanlar, evlerimizde, yuvalarımızda birbirlerimizin iç dünyalarındaki zenginlikleri, güzellikleri keşfetme gayretiyle hoşça kalın.